تعال نشغل السوريين.
Suriyelileri meşgul etmekte kullanılan diğer konuya, Golan meselesine de bir bakalım. Neymiş bu Golan hikayesi? İsrail ordusu şerit boyunca ilerledi ve açık renkli yeri işgal etti. Suriye ordusu bu şeriti sözde Ekim Savaşı'nda kurtarmıştı. Tabi Kuneytra kasabasını Hafız Esed'e siyasi destek için verdiler ve bu tiyatroyla ona başa geçme fırsat verdiler. Bakın, Suriyeli Müslümanlara açıkça söylüyorum. Şimdi Golan'ı kurtarmakla uğraşma zamanı değil Golan. 50 senedir işgal altında. Arapların milliyetçileri, solcuları, komünistleri, sosyalistleri, laikleri, sarhoşları, ayyaşları 50 sene boyunca Hafız Esed'i ve oğlu Beşşar'ı Golan'ı kurtardı yalanıyla savundular. Halbuki Golan'ı İsrail'e teslim eden hain bizzat Hafız Esed idi. 1967'de savunma bakanı iken devlet başkanı yardım göndermedi deyip darbe yapmak için teslim etti başa geçince de. Solcular, komünistler, Şiiler ona 50 sene hiçbir şey yapmadan devleti yönetme fırsatı verdiler. Devlet ellerinden alınmasaydı kıyamete kadar da ses etmezlerdi Suriyeli devrimcilere ya da Suriye halkına da en az 15-20 sene fırsat verilmeli şu anda. Dış savaş açma zamanı değil, Suriye %100 işgal altındaydı, şimdi %50'si kurtarıldı. Anladık mı? Bu Golan konusuna birazdan döneceğim. Peki Suriye için hedefimiz ne olmalı, nasıl düşünmeliyiz? Öncelik sıramız nasıl olmalı, Golan kaçıncı sırada? Öncelikle başkent Şam'a gerçekten hakim olmalısın çünkü Suriye adına sadece Şam'a hakim olan konuşabilir. Bu çok önemli bir konu. Öncelikle Suriye halkının seçilmiş ve tanınmış bir merkezi hükümeti olmalı. Havaalanlarına, limanlara tam olarak hakim olmalı. Bu Golan'dan çok daha öncelikli, Şam Golan'dan milyon defa daha önemli. Şam vücuttaki baş gibi, o düşse bütün beden düşer. Birinci öncelik Şam'a hakimiyet dedik. İki öncelik sahile hakimiyet, Lazkiye, Tartus falan. Buralarda hala yabancı güçler var, Rusya geri dönmek istiyor. Rusya Ukrayna'da barış yapar yapmaz geri gelecek ve Lazkiye gibi sahil şehirlerinden milis kuvvetleri kuracak. Bakın açıkça söylüyorum. Sahile tamamen hakim olunmalı, yabancıların buraya silah ya da para getirmesi kesinlikle engellenmeli. Suriye sınırının Şam'dan sonra en tehlikeli yerleri, Lazkiye, Tartus gibi sahil şehirleri. Üçüncü tehlike Fırat tarafı devleti bölmek isteyen SDG milisleri. SDG milisleri içeride böyle hapis kalsa çok tehlikeli değiller. Çünkü limanları yok, yeterli nüfusları yok, ancak yabancı destekle yaşayabiliyorlar. Böyle kalsalar zamanla yok olup giderler, tehlikesi sürekli sana saldırabilecek bir terör yuvası olması. İşte böyle bu da üçüncü öncelikli iş. Dörtün önemli konu devleti inşa etmek. Teknoloji üretemiyorsun, bilim adamların, değerli üniversite hocaların da öldürülecek. Irak'ta yaptıkları gibi. Sen önce devletini kur, kurumlarını, sanayini, halkını güçlendir ve eğit. Bunlar en az 15-20 sene süre sonra yüzünü Golan'a dön. Zaten 15-20 sene sonra İsrail size gelip Golan'ı kendisi teslim edecek. Çünkü Çin ordusu doğudan geliyor. Moğollar zamanında ne olmuştu? Moğol ordusu Şam'a geldiğinde Şam'daki Hristiyanlar, Müslüman Memlük Sultanı Kutuz'a, Ey Müslümanlar, barış yapalım, buna karşılık bizi Moğollardan koruyun dedi. Bu tekrarlanacak. Zaten yakında İsrail'de iç savaş çıkacak. Golan konusunda acele etmeyin komünistler, solcular ve Şiiler Beşşar ve babasına 50 sene mühlet verdiler. Ben de komünistlere, solculara ve Şiilere diyorum ki, Suriye halkına Golan'ı kurtarması için en az 15-20 sene mühlet vereceksiniz. 50 sene beklediniz, 20 sene daha bekleyin. Bir sözüm de Suriyelilere. Bir müddet Kudüs ve Filistin davasıyla alakanız olmasın, şimdilik bu sizi ilgilendirmiyor. Senin evin yanarken Kudüs'e yardım edemezsin. Sen kendin İdlib tarlalarında karda kışta çadırda yaşıyorsun. Önce kendi ülkeni imar et. Erdoğan 20 sene içeriği imar etti, sonra dışarıya konuşmaya başladı. Sen bir Suriyeli olarak deden Selahaddin Eyyubi'den daha iyi değilsin. Rahmetli deden Selahaddin Eyyubi Nurettin Zengi ile beraber Şam'ı kurtardıktan sonra ne yaptı? Deden Selahaddin Eyyubi Mısır'daki Kahire'ye gitti. Hemen yanındaki Kudüs'e değil, çünkü Selahaddin Eyyubi esas tehlike Haçlılar değil, Batıniler dedi. Batıni Haşhaşiler, Karmatiler, Büveyhiler 20 senedir Selahaddin Eyyubi'yi sırtından bıçaklıyorlardı. Ehli Beyt Ali bin Ebu Talip Hasan Hüseyin sloganlarıyla. 20 sene boyunca Selahaddin Eyyubi'yi zehirli hançerlerle bıçakladılar. Önce bu hançerlerden kurtulmam lazım dedi. Suriyelilerin de sırtında hançerler var, bunları çıkartmak en az 20 sene ister. Selahaddin Eyyubi 20 sene boyunca hemen yanındaki Kudüs için savaşmadı. Şu anda senin de konun değil. Evet, Filistinliler sıkıntı çekiyor. Ücretlerini Allah verecek. Ama bir Suriyeli olarak senin kudretin dahilinde değil. Allah kimseye gücünün yetmediği şeyi yüklemez. Filistin'in kaderi 3. Dünya Savaşı'nda belirlenecek. Sen ona hazırlan. 3. Dünya Savaşı'nı Çin kazanırsa Filistin Çin toprağı olacak. ABD kazanırsa İsrail'in elinde kalacak. Hint kazanırsa Hint toprağı olacak. Toprak daima kazananındır. Akıllarınızı büyütün. Öncelikle Suriye'yi inşa et ve temizle. Şu anda senden başka bir devlet için savaşman istenmiyor. Filistinliler İran'la ittifaka mecbursa ittifak yapsınlar. Ama biz de İran'la ittifak yapmak, İran'ı ve pisliklerini savunmak zorunda değiliz. Çin'le ya da ABD ile ittifak bana menfaatliyse ittifak yaparım. ABD ile ittifak Müslüman Uygur Türkleri için faydalıysa yapsınlar. Rusya ile ittifak Cezayir için faydalıysa yapsın. Aynı şekilde Türkiye hangi devletle ittifak faydalıysa onu yapar. Hiçbir millet diğerini kendi bakış açısına göre sınırlamamalı. Ben hiçbir zaman Filistin'i İran'la ittifakı için tenkit etmedim. Filistinlilere de diyorum ki, işlerinizde özgürsünüz. Sizin durumunuzu, zorluğunu biliyoruz. Ama bizim Filistinliler konusunda kusurumuz yok. Hatta biz Filistin'den milyon defa daha önemli olan kendi ülkelerimizi kurtarmakta kusur ediyoruz. Mısır, Suriye ve Şam hepsi de Filistin'den milyon kat daha önemli. Filistin'i terk edelim demiyorum. Ama kendi evimiz içten yanarken komşunun evini söndüremeyiz. Gazze'de olanlar için acı çekiyoruz. Ama aklımızla düşünmeliyiz, duygularımızla değil. Ey Suriyeliler dedeniz, büyük adam Kureyş Şahini İn Abdurrahman, Emevi prensiydi, Abbasilerin katliamından tek o kurtulup, Endülüs Emevi devletini kurdu ve İslam'ı orada 300 sene korudu.
Onları kovalayan Abbasiler kardeşini yakalayıp nehir kenarında kestiler. Dizide seyrettikleriniz gerçek. Kendisi bunu gördü ama duygularıyla değil aklıyla karar verdi. Siz de ey Suriyeliler Filistin ve Kudüs davasını bir müddet unutun. Şu anda Suriyelilerin ilk işi Esed'in istihbarat arşivini toplamak. Çünkü şifreleri çözmeleri, Esed'in sırlarını ve kendi içlerindeki hainleri bilmeleri gerekiyor. Çünkü Suriye büyük bir Sednaya hapishanesi ve şifreleri kayıp. Bu şifreler, casusların isimleri, sırlı kelimeler hepsi istihbarat arşivinde. Esed'in istihbarat subaylarının yerlerini öğrenmeli, onlara ulaşıp tutuklamalı. Kullandıkları casusların kimler olduğunu da öğrenmelisiniz. Yani Esed istihbaratına dair her şeyi öğrenmelisiniz. Ta ki bilgileri alasınız. Bu onları yargılamaktan bile daha önemli. Tabi bütün sınır kapılarına emir verilip yurt dışına çıkışlar da kapatılmalı. Yurt dışından gelecek olan Suriyeli buyursun gelsin, onun ülkesi. Ama bir müddet çıkış olmamalı. Çünkü bu istihbarat subayları dışarı çıkarlarsa yabancı hükümetlere gidip Suriye'nin zayıf noktalarını anlatacaklar. Onları sizin üstünüze kışkırtıp yeniden savaş başlatacaklar. Bu önemli, kimin kim olduğunu anlayana kadar yurt dışına çıkışı kapatın. İstihbarat subaylarını yakalamalı ve onlardan bütün bilgileri almalısınız. Arşive ulaşmalı, mümkün değilse sıfırdan toparlamalısınız. Bütün istihbaratçıları çapraz sorguya alıp köy köy, bina bina bütün casusları ve kimin İran'a kimin Rusya'ya çalıştığını belirlemelisiniz. Bu şebekeyi çökertmeli, kaldıkları yerleri değiştirip İran ve Rusya ile iletişimlerini kesmelisiniz. Yoksa savaş geri döner, o yüzden bu konu çok önemli. Bunlar şimdi uyuyan hücre oldular, yakında uyanacaklar. Mısır, Yemen, Sudan ve Libya'dan ibret alın. Bizim gibi cahil olmayın.